Herkese merhabalar yeniden. Bugün değişik bir açılış oldu. Şimdi Asya'ya çorba yapıyorum. Şurada bayağıdır kaynayan iki tane kemiğim var. Asya'ya şifa çorbası yapacağım. Onu da altını bir kapatayım çünkü bayağıdır kaynıyor. Bunu mercimek çorbası yapıyorum şu anda. Onun içine ekleyeceğim. Asya hasta maalesef. Dün başladı hastalığı. Sabah kalktığında hafif böyle boğazım ağrıyor dedi. Ondan sonra işte gün ilerledikçe burnu akmaya başladı, hapşırmaya başladı. Sonra e, Serhat işten izin aldı ve Asya'yı hastaneye getirdik. Kan testi yaptılar işte. Korktuk yani sonuçta virüs müdür nedir, domuz gribi falan kol geziyor biliyorsunuz. Allah'a şükür testte bir şey çıkmadı. Sadece soğuk algınlığı olmuş. Çok üst üste dışarı çıktık. E, üç dört gün üst üste biliyorsunuz. İşte bahar havası muhtemelen orada bir çarptı Asya'yı. Salça aldım bu arada. Birazcık salça ekleyeceğim. Ben mercimek çorbasında o kırmızı, hafif kırmızı görüntüyü seviyorum. İşte ateş düşürücü verdi. Ee, boğaz spreyi verdi. O kadar. Başka bir şey vermedi. Zaten çok hani ağır bir şey değil dedi. Sadece yediklerine dikkat etsin. Bol su içsin. Hani vitaminli şeyler yesin dedi. Portakal suyu falan, C vitamini alsın dedi. Atlatır, iyileşir dedi. İlk koronavirüslü hasta, hastayı teşhis etmişler. Yani ülkemizde bir tane biliniyor ama tabii ki yani bilemiyorum artık. Karantina altındaymış. Umarım yani yayılmadan, yaz aylarında biteceği söyleniyor. Azalacakmış sanırım ama umarım yayılmaz. Umarım yayılmamıştır. Daha fazla kişiye. Umarım bir kişidir sadece. Yani korkutucu ama yapacak bir şey yok artık. Dikkat edeceğiz. Ellerimizi sürekli yıkayacağız. Çok fazla kalabalık ortamlara girmemeye çalışacağız. Sabah uyandım ben de bütün evi havalandırdım. Nevresimleri değiştirdim. Onları yıkadım falan. Böyle her şeyi yıkayıp kaynatmak istiyorum. <laughs> Ya Rabbim ya. Ben nevresimleri değiştirmeyeyim yani. İlla bu yatağa yatılacak. Bu yatak bozulacak. <laughs> O ne? Tadım testi mi yapıyorsun?
Güzel mi bu portakallar? Geçen aldıklarım çok kötüydü. Çok Asya kuş benden kek istedi.
Sıcak anneciğim.
Ben de normal klasik kakaolu bir kek yaptım. Üzerine de Hindistan cevizi serptim. Kekimizi keselim.
Niye?
Durmuyor çünkü. E, yiyeceğim dedin ya. Durmuyorsun, biraz soğusun.
Hı? Baba sen de yemek ister misin?
Onu şimdi yersem mideme yapışır o benim. Çok sıcak çünkü şu an. Hamur gibi duruyor.
Tekrardan selamlar. Aradan tam iki gün geçti. Aslında e, vlog çekiyordum ama devamını maalesef getiremedim. Asya'nın hastalığın en yoğun olduğu gündü. Aslında başlatmıştım ama devamını getiremedim. Sürekli Asya'yla yattık. O gün birazcık huysuz demeyeyim de yani büyük insanlar gibi olamıyorlar çocuklar. Hep böyle sarıp sarmalanmak istiyorlar. Ben de devamını getirmedim. Kapattım tamamen. Bir köşeye kaldırdım kamerayı. Bugün açtım. Bugün Asya daha iyi. Tripodla tutuyorum. Kolum ağrıdı bu arada. Bugün daha iyi atlattı sayılır. Ben de tekrardan kamerayı elime aldım. Biraz önce siparişlerim geldi. Yine Migros Sanal Market'ten alışveriş yaptım. Tam tamına iki gece önce yaptım ve siparişim ancak geldi. Normalde mesela dün gece yapayım siparişi. Bugün sabah gelirdi. Ama biliyorsunuz ki insanlar deli gibi alışveriş.
Ve ben
Sanal markette makarna bulamadım. Un bulamadım. Şekeri zar zor buldum. Antibakteriyel sabun almak istedim. Bulamadım. Şu anda bizim buradaki marketleri bilemiyorum. Asya hasta diye çıkamadım. Rafların durumu falan nasıl bilmiyorum ama haberlerde falan gördüğüm kadarıyla insanlar deli gibi. İşte unlar, makarnalar, şekerler, yağlar hepsini talan etmişler. Açıkçası ben bu stok olayını anlayamadım. Hani bunun mantığını da anlamadım. Amaç hani olası bir karantina durumunda aç kalmamaksa zaten böyle bir durumda yıl iki bin yirmi yani devlet gıda yardımı yapıyormuş. Yani eğer ola ki yani evden çıkamazsak falan. E, mantığını anlayamadım. Yani dışarı çıkmamaksa amaç. Zaten taze sebze meyve almamız gerekiyor bağışıklığımızı güçlendirmek için. Bunlar için zaten pazara, markete gideceğiz. Eğer ki ürünlere zam gelmesi ise başka sebep. Yani bunun da sebebi bizleriz. Yani biz ne kadar bir şeye talep gösterirsek o kadar da fırsatçılar çoğalacaktır. Ee, hani şaşırdım yani, zombi istilası falan mı oluyor dedim. Sonuçta evet hani çok ciddi bir durum. Ama bu hastalığa yakalanan herkes ölmüyor. Ee, yani yaşlılar ve işte şeker hastaları, bağışıklığı hani düşük olan insanları etkiliyor. Allah korusun yani daha fazla yayılmasın tabii ki ama ben de işte iki gün önce bir alışveriş yaptım dediğim gibi ancak geliyor. Şimdi bunları size gösterip yerleştireceğim. Bugün aslında e, beyti yapacaktım ama sanal markette yufka bulamadım. Canım çok böyle İskender tarzı, böyle o tarz bir şey istedi. Dedim beyti yapayım ama Maalesef bugün yapamayacağım. Dolapta biberlerim vardı. Hatta orada duruyorlar, beni bekliyorlar. Onları yıkayacağım. Bugün biber dolması yapacağım. Bilmiyorum yanına ne yaparım. En çok bu şekilde gösterdiğim zaman seviyorsunuz sanırım. Poşetlerden çıkmış bir şekilde. İşte ben oturup gösterdiğim zaman niye oturup gösteriyorsun? Hani tek tek tezgah dizip de göster diyenler var. O yüzden dedim bu şekilde göstereyim. Neler aldım? Şöyle büyük boy bir tost ekmeği aldım. Bu şekilde. Daha sonra peynir aldım. Bu Bahçıvan'ın peynirleri şu anda Migros'ta indirimde. Şöyle Bahçıvan'ın bir tane şöyle dil peynirinden aldım. Ve yine Bahçıvan markasının örgü peynirinden aldım. Şöyle yassı spagetti aldım. Bunu zar zor buldum. Ee, iki gün önce falan yoktu. Hiç makarna yoktu. Bugün ek sipariş verdim. Bugün herhalde getirmişler birkaç bir şey. Normal makarnalarda yoktu ama mesela Migros'un bulabildim ancak. Burgu makarnasını buldum. Burgu makarnayı Asya çok seviyor. O yüzden aldım. Bir tane de yassı spagetti aldım Filiz'in. Bir tane biskrem aldım. Şöyle Pakmaya'nın yaş mayalarından aldım. Poğaça börek bir şeyler yaparız. Sonra aç bitir aldım. Büyük dilim. Domates aldım salkım. Az bir şey. Yenmiyor çünkü. Daha sonra Banvit'in bu piliç nuggetlarından aldım. Bunu aslında küçük düşünmüştüm ama kocaman bir şeymiş. Bakalım ayırıp ayırıp buzluğa atacağım. Salatalarına falan koyarım. Daha sonra çubuk kraker aldım. Susamlı çubuk kraker, balık kraker, yine bir tane daha susamlı kraker. Tat'ın Lutenitsa sosundan aldım. Balkan sosu. Benim aldığım markası neydi? Bir tane alıyordum ya. Çok beğenmiştim. Netlemiyor. Bir saniye. Penguin'in de sanırım. Bu sefer Tat'ını aldım çünkü ondan bulamadım. Bu yine indirimdeydi. Bakalım bunun tadı nasıl merak ediyorum. Deneyeceğim. Daha sonra Trakya ev taranasından aldım. Bu da bayağı bir <laughs> küçükmüş. Böyle bir tarhana aldım. Daha sonra Superfresh'in böyle milföy hamurundan aldım. Puding aldım bir tane. Böyle arada yaparım bulunsun diye. Krem aldım kendime. Ellerim çok kuruyor ve kremim bitti. O yüzden bir tane Neutrogena'nın bu kremini aldım. Bunu e, beyaza göre daha çok seviyorum. Beyaz da aldım ama bu daha güzel nemlendiriyor bence. Mavisi. Kendime deodorant aldım Dove'un. Şöyle orada görünce aldım.
Ah, çok güzel kokuyormuş. Biraz ezbere aldım. Narlıymış bu bu arada ama kokusu efsane güzel şu anda. Narlı. Zaten narlı bir şeyin kötü kokmasının imkanı yok. Ben nara taktım şu ara. Pril'in şöyle narlı bir tane e, bulaşık deterjanından aldım. Geliyorum anneciğim. İki tane şöyle içimin sütünden aldım. Domestos aldım. Yeşilini ve beyazını asla bulamadım. Bunları yani ilk tercihim onlar oluyor genelde ama şöyle iki tane Domestos aldım. Sarı ve pembe. Daha sonra şeker aldım. Torku'nun şöyle toz şekerini aldım. Bu da yine indirimdeydi. yirmi üç lira gibi bir fiyatı vardı sanırım. Ben de kek falan çok yapıyorum biliyorsunuz. Aldım evde dursun diye. Şöyle Torku'nun iki litrelik yağından aldım bir tane de. Aldıklarım bu kadardı. Şimdi ben hemen bunları yerleştirip yemeğe başlayacağım. Şunları doldurmaya. Yemeğimizi yedik. O fasılları çekmedim çünkü yani çok kez yaptım, dolma yaptım onu zaten biliyorsunuz.
Wow. Wow.
Anneciğim çek elini. Onu ellemeyelim, bozulur yoksa. Tamam mı? Gelsene şu tarafa bana menemen yap. Canım benim menemen çekti hadi.
Allah Seni ver.
Menemen. Menemen istedi canım. Hı?
Seni ver ki.
Tabii bir daha yap. Şey yap. Aa pardon, menemen yapmıştın. Hamburger yap bana.
Babanın gibi mi?
Evet.
Niye?
Ama benimki de peynir de olsun. Babanınkine koymamıştım. Anneciğim bozulur. Bozulursa bir daha video çekemeyiz.
Yes.
Tamam mı? Bugün boyama yaptık, hep ellerini yanmış.
Yes.
Ne diyordum? Yemeğimizi yedik.
Yes.
Ondan sonra çay da demledik.
Di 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 di. Ben içemedim.
Ama birazcık sıcak, bekle. Çayımızı içiyoruz. Oyun oynuyoruz Asya'yla. Uykun geldi mi? Birazcık. Gelir mi?
Videonun kapanışını yapmaya geldim.
Gelmiyor tabii.
Aslında yine bu videonun başka bir kapanışı vardı. Ama ben ondan sonra videoyu editleyemedim çünkü ben de rahatsızlandım. Halsizlik vardı işte Asya'daki şeylerin hepsi bana da geçti. Tabii ki evde bir hasta olunca tekrar başka bir insana bulaşıyor. İşte burnum akıyor, hapşırıyorum falan, öksürük falan yok. Kötü bir durum yok yani, merak etmeyin. Hatta bugün biraz daha iyiyim dedim, bu videoyu editleyeyim artık çünkü en son beş gün önce atmışım. Evet, beş gün önce atmışım. O yüzden e, bu videoyu şimdi kapatıp editleyeceğim. Evet, yine bir zor dönemden geçiyoruz. Biliyorsunuz koronavirüsü tehdidi var. Eve hani ev hapsi diye bir şey yok ama evden çıkmasak daha iyi olur tabii ki. E, ben Asya'yla çıkmıyorum en azından. Yani bir on gün on beş gün evden çıkmayın diyorlar zorunlu olmadıkça. Sedat işe gitti maalesef. Ee, bazı şirketler sanırım evden çalışıyorlarmış ama Sedat'ın şu an öyle bir durumu yok. Bakalım ne olacak ne bitecek.
Göreceğiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Havalar ısınınca atlatacağımızı söylüyorlar inşallah. Havaların ısınmasını dört gözle bekliyorum ilk defa. Böyle şarjım da bitiyor. Umarım severek, sıkılmadan izlemişsinizdir. Bugün tekrardan video çekmeye devam edeceğim. Bugün kendimi daha iyi hissediyorum. İnşallah sık sık videolar gelecek. Kusura bakmayın, zorunda olmadıkça da dışarı falan çıkmayın.
Çok zorunda.
Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.